Merhabalar arkadaşlar, Ümmü'nün Küçük Dünyası kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Arkadaşlar bugün Nehir Hanım sizlere başından geçen bir olayı anlatıyor. Bu olay üzücü ama bir o kadar da komik bir olay. Bu neden komikmiş bu olay? Bir hep beraber izleyip görelim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Temizlik videosunu çektikten sonra benim başıma çok kötü bir olay geldi. Yani temizlik videosunu çektikten sonra annemle birlikte ekmek yapacaktık. Ben balkondan un almaya gitmiştim. Balkondan geldikten sonra koşuyordum. Ev temizlediğimiz için kapıları silerken cam sil silikonlu olduğu için orada benim ayağım kaydı ve yere düştüm. Annemler yanıma geldi. Beni kaldırdı ve annem kolumun kırıldığını sandı. Babama ne yapacak biz şimdi, ne yapacak, nasıl hastaneye götüreceğiz dedi. Ondan sonra beni kaldırdılar. Sonra kolum birazcık daha iyi oldu ama şu anda hala acıyor.